Kahramanmaraş ünvanını hak etmiş bir şehir. Adını kendisi kazanmış bir şehir. Anadolu irfanını, Anadolu bilgeliğini hala kültür kodlarında taşıyan bir şehir. Yaşadığımız süreç ağır ama el birliğiyle hep beraber toparlanmaya başladık, toparlanacağız. Devlet, millet el ele şiarıyla e, yaralarımızı hep beraber saracağız, sarmaya başladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın bize çizdiği misyon, hiçbir vatandaşımızı hiçbir yerde geride bırakmamaktır. Böyle zamanlarda ihtiyaca göre kimseyi arkada bırakmamak, hiçbir yer engelli, yaşlı, çocuk, hiçbir vatandaşımızı, ihtiyaç sahibi hiçbir vatandaşımızı arkada bırakmadan her birine ulaşacak, her birinin ihtiyacını görecek mekanizmaları oluşturarak hizmetlerimizi sunmaya gayret ediyoruz. Allah'a ne kadar şükretsek, bu milletle ne kadar gurur duysak azdır.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Geçmiş olsun hepimize. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İyi olacak. İyi olacak.
Sizlere de teşekkür ederiz.
Estağfurullah, bu bizim vazifemiz. Biz size teşekkür ederiz. Sizlerin emeği, bakın sizlerin burada varlığı, buradaki hareketi sağlıyor.
Yani.
Biz sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışıyoruz. Oo, tam şöyle cıvıl cıvıl bebek gibi. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.